Ya benim babam öncelikle aileyi, sonra da hani memleketimizdeki insanlar böyle birlik beraberlik içinde yaşamayı çok seviyordu. Hani hep kucaklayıcı bir insandı. Şimdi öyle olunca biraz bizim özelimizde, ailemizde bir kopukluk oldu. Her etkinlikte ya da bir toplumsal olayda babam önde konuşurdu. Babam 2011'de ölmeseydi 2013'te Cerattepe'de de olacaktı. Bütün polisler işine gelen her şeyi biliyorlar ama işine gelmediklerini ben bilmiyorum, ben görmedim. Aradan çok uzun yıllar geçti ama bu uzun yıllar geçmesinin sebebi biz değiliz yani bu yargı sistemi. Biz aile olarak hiç eksiksiz 7. duruşmaya tekrar gideceğiz.
Haydi al götür kurtar memleketi. Metin Lokumcu'nun da hesabını verecekler.
Metin Lokumcu'nun öldürülmesinin üzerinden 11 yıl geçti. Ölümüne ilişkin soruşturma 9 yıl sonra tamamlanabildi. Metin Lokumcu davasının 7. duruşması yarın görülecek ve karşımda Metin Lokumcu'nun oğlu Ulaş Lokumcu var. Ulaş, yarın 7. duruşma görülecek. Bugüne kadar duruşmalarda neler gözlemledin?
Ya bugüne kadar biz duruşmalarda hep aynı şeyleri gördük. Polis sanıkların ifadeleri alındı. Şu anda bütün sanıkların ifadeleri bitti. Bundan sonra hukuk konuşulacak. Biz duruşmalarda ne gördük? Bütün polisler işine gelen her şeyi biliyorlar ama işine gelmediklerini ben bilmiyorum, ben görmedim. Aradan çok uzun yıllar geçti ama bu uzun yıllar geçmesinin sebebi biz değiliz yani bu yargı sistemi. Biz zaten adalet arıyorduk yani bu sürecin başlamasını istiyorduk. İşte ben olabilirim, ben olabilirim. Sürekli üstü kapalı cevaplar aldık. Hakimin de bu konuda bizim taleplerimizi reddetti. Biz çünkü hep sanıkların her zaman duruşma salonunda olmasını istedik ama her zaman reddedildik. Biz aile olarak hiç eksiksiz 7. duruşmaya tekrar gideceğiz. Orada olacağız. Tekrar adalet arayışımızı devam ettireceğiz.
Metin abi hidroelektrik santrallerine ve Karadeniz'deki kimi şirketler eliyleki müdahalelere karşı sesini yükseltmek ve protesto hakkını kullanmak istemişti. Şunu sormak istiyorum. Karadeniz'de hidroelektrik santrallerin ve kimi şirket talanlarının sonucu neler oldu?
Ya aslında hani temelde hidroelektrik santralleri olarak bahsetmeyelim. Şöyle ben anlatayım. Babam 2011'de ölmeseydi 2013'te Cerattepe'de de olacaktı. Yani sadece olay HES protestosu değildi. Benim babam bütün doğa talanlarını, hani gençliğe ilerleyen dönemlerde bir Doğa ya da yaşam alanlarıyla alakalı bir sıkıntı olacak yerlerde her zaman söz sahibi olmaya çalıştı ve protestosunu dile getiriyordu. O gün de orada bunu dile getirdi. Neticesinde de hayatını kaybetti, öldürüldü. Sonrasında ne oldu? Her sene Karadeniz'de birçok insan HES'ler yüzünden hayatını kaybetti. Bunu doğal olaylar olarak söylediler. İşte biz bir şey yapamayız dediler ama halbuki dere ıslahları mesela karşıydı babam. Dere ıslahı diye bir şey yoktu. Yani doğayı ıslah edemezsiniz. O yüzden de maalesef birçok insanımız öldü. Maalesef bizim politikacılarımız da bundan bir ders çıkaramadılar ve hala doğa katliamı devam ediyor.
11 yıl oldu. Metin Lokumcu'nun ölümünden bu yana aileyi de tanıdığım için Ulaş soruyorum. Hayatınızda ne değişti?
Ya benim babam öncelikle aileyi, sonra da hani memleketimizdeki insanlar böyle birlik beraberlik içinde yaşamayı çok seviyordu. Hani hep kucaklayıcı bir insandı. Şimdi öyle olunca biraz bizim özelimizde, ailemizde bir kopukluk oldu. Çünkü baba merkezi bütün kardeşlerini her yaz tatilinde ısrar ediyordu. Gelin köyde. Çünkü bizim köy evimiz atadan kalma. Babam onu tamir ettirmişti. Her tatilde biz orada yaşıyorduk. Bütün kuzenler falan 30 kişi bir evde yaşıyorduk. Ya bu ölümden sonra bu ister istemez bir kopukluk oldu. En büyük bize etkisi bu oldu bu konuda. Hopa için de bir eksiklik oldu. Kemalpaşa için de bir eksiklik oldu. Çünkü her etkinlikte ya da bir toplumsal olayda babam önde konuşurdu.
Hı
Mikrofonu bırakmazdı kimseye.
hı.
Evet, yani öyle bir eksiklik oldu.
Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan Hopa'ya eşkıyalar indi demişti. Son olarak bir de bunu sorayım Ulaş. Hopa eşkıyalar bir ilçesi mi? Değil.
Ya eşkıyalık bir onurdur. Çünkü tarihte eşkıyalar hep zulme karşı adaleti arayan insanlardır. Adaleti aradıkları için de dağlara çıkmışlardır. Adı eşkıya olmuştur ama tarihimizin onurlu kelimelerinden biridir.
Evet.
Ne mutlu bize ki bize de eşkıya dedi ve eşkıyalar da devam ediyor.
Çok teşekkürler Ulaş.
Ben teşekkür ederim.